Türkiye Voleybol Bayanlar 2. Ligi B grubunda mücadele eden Bolu Belediyespor Bayan Voleybol takımı Pazar günü Samsun temsilcisi 19 Mayıs Gençlik ve Spor takımı ile karşı karşıya gelecek. Geçtiğimiz sezon 1. Lig kapısından dönen voleybol takımı bu sezonda 1. Lig parolası ile başlarken geride kalan 14 haftada 11 galibiyet 3 mağlubiyet alarak 5. sıraya yerleşti. İkinci yarıya geçtiğimiz hafta deplasmanda aldığı 3-0'lık TVF Spor Lisesi galibiyetiyle başlayan Bolu'nun Sultanları Pazar günü saat 15'te 17 Temmuz Spor Salonu'nda 19 Mayıs Gençlik ve Spor'la karşı karşıya gelecek. Bolu Belediyespor Yönetimi zorlu maç öncesinde Bolu halkını ve tüm spor severleri salona davet ederken ligde haftanın maç programı ise şöyle. 17 Ocak Pazar saat 13 Elazığ Özel İdare Gümüşhane Belediye, Antalya Büyükşehir Belediyesi TVF Spor Lisesi, Ordu Telekom İBA Kimya TET, saat 14 Kazan Belediye Bartın Polis Gücü, saat 15 Bolu Belediyespor Samsun 19 Mayıs Yeni Hendek Karayolları, saat 17 Numune Güç Koleji PV'yi.